Merhaba, ben Seven Güvenlik Sistemlerinden Yusuf Bahtiyar. Bugün sizlerle Hunan Kukai firmasının ürettiği Alpha anahtar kesme makinesinin Wi-Fi bağlantısı nasıl yapılır hep birlikte görelim. Sol taraftan yukarıdan aşağı doğru 2 veya 3 sefer parmağımızı aşağı doğru çekmemiz gerekiyor. Burada kablosuz kısmına bir kere dokunuyoruz ve Wi-Fi adımızı bulduktan sonra Wi-Fi adımıza tekrar dokunuyoruz. Açılan ekranda şifremizi giriyoruz ve bağlan butonuna basıyoruz. Artık Wi-Fi'miz, daha doğrusu cihazımız Wi-Fi'ye bağlı durumda. Daha fazla videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.